Merhaba, yeni bir hafta, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu hafta düşük sistem isteyen 10 oyun önerisiyle geldik. Oyunlardan bazılarını Game Pass kitaplığında bulabilirsiniz. Diğerlerini de daha farklı platformlardan edinebilirsiniz. Haydi başlayalım. Clone Drone in the Danger Zone. Oyunun olayı robot gladyatörler. Oyunun hikayesi robotların olduğu farklı bir gezegen var. Robotlar insanları yok etmeye çalışıyor. İnsan ruhlarını robotların içine yerleştirip dövüştürüyorlar. Oynanış olarak da keyifli bir yapısı var. Sadece bir kılıç ile başlıyoruz. Her dövüşten sonra bir upgrade yapma hakkımız oluyor. İstersek silahımızı güçlendiriyoruz, istersek farklı bir silaha geçebiliyoruz ya da klonumuzu oluşturabiliyoruz. Öldüğümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat klonunuz da yok olursa her şey başa sarıyor. Genel olarak böyle bir yapım. Bu oyun Game Pass'te mevcut. Brotato. Baştan söylüyorum, bu oyun bağımlılık yapabilir. Aksiyon, roguelike bir yapım. Yani Vampire Survivor benzeri bir yapım. Oynanış olarak tek yapacağınız şey saldırılardan kaçmak ama müthiş keyifli bir oyun. Seviye atladıkça can çalma, kaçırma, saldırı hızı gibi özellikler ekleniyor. Bir de eşya satın alabiliyoruz, silahlar alabiliyoruz. Oynanış temelde bu şekilde. Oynadıkça da yeni karakterler açıyoruz. Karakterler oynanışta değişiklikler yapabiliyor. Bu oyun Game Pass'te mevcut. Alice Madness Returns. Oldukça eski bir oyun olsa da keyifli bir platform aksiyon oyunu. Platforming kısımları oldukça standart, zıpla, süzül. Bu oyunun en iyi yaptığı şeylerden biri atmosfer. Harikalar diyarı oldukça kasvetli ve ürkütücü. Çünkü filmlerde de böyle. Gelelim işin aksiyon kısmına. Öyle çok özel bir yanı yok. Başlangıçta bıçak ile başlıyoruz. Oyunda ilerledikçe yeni silahlar alıyoruz. Silah çeşitliliği de var. Dilerseniz bu oyuna bir bakabilirsiniz. Game Pass'te mevcut. Tomb Raider. Yeni serinin ilk oyunu ve bence en iyisi olduğunu düşündüğüm oyun da bu. En büyük sebebi ise oyunun temposu çok iyi ayarlanmış. Oyunun hikayesine gelirsek eski bir krallığı aramak için yola çıkıyoruz. Ejder Üçgeni denen bir bölgeye gidiyoruz ve gemimiz alabora oluyor. Bir adaya çıkıyoruz. Bu adanın aradığımız krallık olduğunu fark ediyoruz ve hikaye de bu şekilde ilerliyor. Oynanış kısmı ikiye ayrılıyor. Aksiyon ve bulmaca. Aksiyon kısmı oldukça iyi. Dilerseniz sessiz gidebiliyorsunuz ya da tek kişi bir ordu gibi savaşabiliyorsunuz. Bulmacalarda epey keyifli. Game Pass'e gelmişken oynamadıysanız bir şans verebilirsiniz. Metro Last Light. Bu oyunun iki versiyonu var. Benim burada bahsettiğim eski versiyon. Sisteminiz kaldırıyorsa diğer yeni versiyonda oynayabilirsiniz. Metro serisini şöyle özetleyebiliriz. Dünyanın sonu gelir. Bunun sebebi nükleer bomba. İnsanların tek çaresi de metro trenlerine sığınmak. Oyun hikayesini anlatmak çok uzun sürer ama genel hatlarıyla bu şekilde. Gelelim oynanışa. Bol bol mermi sayacaksınız. Hem insanlar hem de yaratıklar için. Bunlar sizi epey uğraştıracaklar. Bu oyunu keyifli yapan şeylerden biri de bu sınırlı kaynaklar. Serinin ilk iki oyunu gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz.
Moonlighter yine roguelike bir yapım ama bu oyunda gündüzleri dükkan işletiyoruz, akşamları da zindanlara iniyoruz. Zindanda öldürdüğümüz yaratıkların üzerinden çıkan çeşitli materyalleri ölmeden dışarı çıkartabilirsek dükkanda satıyoruz. Ama zindanda ölmüşsek eşyalarımızın büyük bir çoğunluğunu kaybediyoruz. Oyunda Türkçe dil desteği mevcut. Aynı zamanda Game Pass kütüphanesi de dahil, bakıp değerlendirebilirsiniz. Pumpkin Jack bir aksiyon platformer oyunu. Oyun dünyasında nadiren gördüğümüz bir şey olan kötü taraftayız. Ama çok becerikli bir kötü olduğumuz söylenemez. Oynanış olarak platformik yaptığımız kısımlar bir noktadan sonra epey zorlaşıyor. Bir de savaş kısımları var. Çok zorlayıcı bir yanı yok. Ne yaptığınızı bildiğiniz sürece ölmeyeceksiniz. Silah çeşitliliği de gayet yeterli. Oyun mizah olarak da eğlenceli. Türkçe dil desteği mevcut. Sleeping Dogs açık dünya aksiyon oyunu. Hikayesi bir polisin çetenin içine sızması ve çeteyi çökertmesini konu alıyor. Yakın dövüş odaklı bir oynanışı var. Yakın dövüş mekanikleri epey eğlenceli. Görev tasarımları bir noktada tekrara düşse de size keyifli zaman geçirtir. Son olarak bir tane de yan etkinlik olarak dövüş kulübüne gitmenizi tavsiye ederim. Açık dünyadan da çok bir şey beklemeyin. Standart bir açık dünya. Oynamadıysanız bir şans verin derim. Legend Keeper. Bu oyun bir zindan kurma oyunu. RPG oyunlarında girdiğimiz zindanlardan birini kontrol ediyoruz. Zindanın içindeki düşman dizilimi, tuzakların yeri ve koyduğumuz yaratıkların hangi saldırıyı yapacağına kadar biz karar veriyoruz. Oyunda yapmanız gereken şey gelen maceracıları zindan içerisinde ilerletmeden ortadan kaldırmak. Her gruptan sonra kendinize yeni canavarlar veya yeni tuzaklar alabiliyorsunuz. İlginç bir oyun, oldukça da keyifli. Türkçe dil desteği var. Bir şans vermeyi düşünebilirsiniz. Gun. Biliyorum çok eski bir oyun ama PC'de oynayabileceğiniz en iyi Vahşi Batı temalı oyunlardan bir tanesi. Oynanış anlamında epey eğlenceli bir oyun. Kimi zaman bir ayıyla dövüşüyoruz, kimi zaman at üzerinde aksiyona giriyoruz. Oyun bölüm tasarımı anlamında epey çeşitliliğe sahip. Merak ediyorsanız bir bakın derim.
10 numara Homefront. Oldukça lineer ilerleyen bir FPS oyunu. Sadece adam vurarak ilerliyoruz temel oynanışta. Oynanış olarak bize çok şey sunmasa da hikaye olarak çok görmediğimiz bir hikayesi var. Bu oyunun evreninde Kuzey ve Güney Kore diye bir şey yok. Sadece Kore var ve Kore Amerika'ya savaş açıyor. Ülkeyi ele geçiriyor. Halka zulmetmeye başlıyor. Biz de eski bir Amerikan askeriyiz. Çeşitli olaylar sonucunda bir direniş örgütüne katılıyoruz. Oyunun ana olay örgütü bu. Eğer FPS oyunu oynamak istiyorsanız ve oynamadıysanız bence bir bakın. Çok da uzun bir yapım değil. Bir şans verilebilir. Geçelim bir diğer oyunumuza. 9 numara Condemned Criminal Origins. Bir korku oyunu. Biz bir FBI ajanıyız. Metro City diye bir şehir var. Bu şehirde çeşitli suç olaylarını çözmeye çalışıyoruz, cinayetleri. Oyunun içerisinde gerçekten dedektiflik yaptığımız kısımlar var. Ve bu kısımların iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu kısımların yanı sıra işin içinde aksiyon da var. Ve aksiyon Oldukça keyifli. Hem yakın dövüş hem de tabanca kullanımı var. Oyunun sizi jumpscare'la korkutmak gibi bir niyeti yok. Yani ekranın ortasına bir düşman fırlatıp ondan korkutmuyor. Sizi atmosferiyle germeyi başarıyor. Ki bu artık günümüzde gördüğümüz bir unsur değil bence. Ben bu oyuna daha detaylı bir video yapacağım yakın bir zamanda. O videoda daha detaylı konuşurum. İlginizi çektiyse bakın bu arada. 8 numara The Saboteur. Açık dünya aksiyon oyunu. İkinci Dünya Savaşı'nda ele geçirilmiş bir Paris senaryosu oynuyoruz. Oyunun en ilginç mekaniği şu. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Düşmanların elinden kurtardığınız bölgeler oyun renkli, düşman bölgelerinde siyah beyaz. Gerçekten ilginç bir tasarım olmuş. Güzel olmuş ama bir taraftan da hoş bir detay. Hikayesine gelecek olursak karakterimiz bir yarışçı. Bir gün bir yarış esnasında bir hile yapılıyor ona karşı. Biz de buna karşılık veriyoruz ve çeşitli işkenceler görüyoruz. Sonra bir direniş örgütüne katılıyoruz ve Paris'i kurtarmaya çalışıyoruz. Senaryo ana hatlarıyla böyle. Oyunun temel oynanışı gerçekten bir şeylere ateş etmek üzerine kurulu. Oyunu şöyle tanımlayabiliriz. Just Cause'un biraz daha senaryo olsun. Senaryo biraz daha önemsenebilir seviyede. Oyunda parkur mekanikleri var. Oldukça keyifliler bence. Özellikle yaptığınız çeşitli sabotajlardan sonra kaçmanız gerekiyor. Ve parkur mekaniklerini kullanıyorsunuz. Oyunda fena olmayan gizlilik mekanikleri de var. Kılık değiştirme durumu falan söz konusu. Yani genel olarak keyifli bir oyun. Ama oyunun ana ve yan görevlerinde tek yaptığınız şey Alman üslerine zarar vermek ya da Alman bölgelerini zayıflatmak. Görevler bir noktadan sonra sıkıcılaşabilir. Haberiniz olsun. Dilerseniz bu oyuna bir bakın. İyi oyunlar. 7 numara Road 96. Oyun kurgusal bir dünyada geçiyor. Herhangi gerçek bir bağlantısı yok günümüz dünyasıyla. Oyunun geçtiği dünyada baskıcı bir rejim var ve gençlere epey bir sorun çıkartıyor ve onları öldürtüyor. Biz de bir grup gence oynuyoruz. Bu gençleri sınırdan geçirmeye çalışıyoruz. Onları o ülkeden çıkartmaya çalışıyoruz. Ama oyundaki tek amacınız bu değil. Yakında seçimler olacak oyun dünyasında. Sizin desteklediğiniz tarafın kazanması için çeşitli propagandalar yapıyorsunuz. Karşı tarafın afişlerini karalıyorsunuz. İnsanları bilgilendirmeye çalışıyorsunuz. Bu tarz bir yapım. Daha çok diyalog ağırlıklı ve maalesef Türkçe dil desteği yok. O yüzden İngilizceniz iyi değilse yama kullanmalarını tavsiye ederim. Oyun şu an Game Pass içerisinde mevcut. Dilerseniz bir göz atın. 6 numara Computer Repair Shop. Evet, bir simülasyon oyunu. Biz bir bilgisayar tamircisiyiz. Bize gelen arızalı bilgisayarları tamir ederek para kazanıyoruz ve kazandığımız paralarla kendi yeteneklerimizi geliştiriyoruz. Ve daha birçok şey yapabiliyoruz. Oyundaki arızaların bazıları gerçek hayatta da görebileceğiniz şekilde çalışıyor. Örneğin RAM arızası. Gerçek hayatta RAM'iniz bozulduğunda kasadan 3 kere ses gelebiliyor bip bip diye.
Oyunda da öyle. Benim bu oyunda yapmaktan en çok keyif aldığım şey şu. Örneğin arızalı ekran kartlı bir bilgisayar geldi. O kartı söküp yerine yeni kartı takıp o bilgisayarı yollamak. Ama o arızalı ekran kartı elimde kalıyor ve onu tamir edip başka bilgisayarda kullanabiliyorum. Dilerseniz insanların parçalarını çalabiliyorsunuz. Tabii ki bunun bir cezası oluyor. Kendini de kasa toplayıp satabiliyorsunuz. İnsanların banka hesaplarını hackleyebiliyorsunuz. Detaylı bir simülasyon oyunu. İlginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Zaten bir simülasyon oyununun olmazsa olmazı oyun Türkçe. O yüzden rahatlıkla oynayabilirsiniz. İyi oyunlar dilerim. 5 numara Sniper Elite 2 Remastered. Eğer PC'nin Remastered versiyonunu kaldırmıyorsa Remastered olmayan versiyonunu da oynayabilirsiniz. Yine 2. Dünya Savaşı temalı bir oyun. Ama bu sefer biz bir Amerikan askeriyiz ve bir sniper'ız. Bölüm bölüm ilerleyen bir yapısı var. Her bölümde belirli hedeflerimiz var. Bu hedefleri izlersek gizli bir şekilde, yani uzaktan bölgeye satıp sadece sniper'la tek bir atışla işlerini bitirebiliriz. İstersek herkesi öldürerek, tarayarak da gidebiliriz. Ama sniper kullanmanın şöyle bir güzel tarafı var. Her vurduğunuz düşmanda neredeyse kill cam devreye giriyor. Yani merminin nasıl gittiğini gösteriyor size ve neresinden vurulduğunu. Bu anlar gerçekten keyifli ve toplu düşman grupları için arabalar, variller var. Onları patlatarak birden fazla düşmanı ortadan kaldırabiliyoruz. Bölümün sonunda silahlarımızı geliştirip bir diğer bölüme geçiyoruz. Genel olarak bu şekilde çok fazla bir detayı yok oyunun. Biraz gizli gideyim, biraz adam vurayım diyorsanız bu oyuna bir bakın. İyi oyunlar. 4 numara Shadow of Mordor. Bir Yüzüklerin Efendisi yapımı. Oyun bir açık dünya. Hikayesi öyle çok etkileyici değil. Açık dünya görevleri standart. Kule aç, kamp, ele geçir tarzı şeyler. Ama bu oyunun savaş mekanikleri çok keyifli. Çünkü Batman mekaniklerinin benzerini kullanıyor. Ayrıca bir de ork avlıyoruz bu oyunda. Sauron'un ork komutanlarını avlıyoruz. Ve bunun için de özel bir sistemi var bu oyunun. Nemesis sistemi diye. Adını doğru söyledim mi bilmiyorum bu arada. Bu sistem aslında hiyerarşi sistemi. Yani biz bir orku yakalıyoruz. Onun üstündeki adam hakkında bilgi alıyoruz. Ve bu sayede o hedefin zayıf yönlerini ortaya çıkartıyoruz. Ve onu çok daha kolay ortadan kaldırıyoruz. İsterseniz hedefleri ele geçirmeniz de mümkün. Ve bunu yapmak gerçekten çok keyifli. Dilerseniz bir bakın. Oynamadıysanız tavsiye ederim. Eğlenceli bir oyun. 3 numara Knights of Braveland. 4 arkadaşınızla beraber oynayabileceğiniz bir yapım. Eski bir kahraman loncasına katılıyoruz ve bu loncayı ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Kanunsuz topraklara kanun getirmeye çalışıyoruz. Korsanlar, haydutlar, kurt adamlar, orklarla savaşıyoruz. Savaşmanın öyle anlatılabilecek çok bir şeyi yok. Harita üzerine ilerliyoruz. Kuru kafa çıktığında savaşa giriyoruz ve kazanmamız durumunda bize çeşitli ödüller veriliyor. Bu ödüller bazen silah, bazen can iksiri ya da daha çeşitli şeyler olabiliyor. Haritanın sonunda bizi bir boss bekliyor ve boss'u yenmemiz durumunda loncaya geri dönüyoruz.
Oyunda bir de roguelike mekanikleri var. Oynadığınız bölümleri upgrade materyali kazanmak için oynadığınız bölümleri tekrar tekrar oynuyorsunuz. Farklı zorluklarda tabii ki. Kazandığımız materyallerle loncayı geliştiriyoruz ve ilerleyen bölümlerde daha rahat ediyoruz. Oyunda bir de şans faktörü var. Size 4 tane kart sunuyor. Bu kartların ikisi lanet, ikisi de kutsama olarak geçiyor. Eğer laneti seçerseniz can veya para kaybediyorsunuz. Ya da daha farklı şeyler. Kutsamayı seçerseniz de ödüllendiriliyorsunuz. Oyun için daha fazla söylenebilecek bir şey yok. Genel olarak keyifli bir yapım, Türkçe desteğine sahip. Arkadaşlarınızla oynamanız durumunda çok daha keyifli oluyor. Şimdiden iyi oyunlar. 2 numara Dead Rising 3. Bol zombi öldürmeli yapımlardan bir tanesi. Bu oyunun diğer zombi oyunlarından ayıran en büyük özelliği ise craft mekaniği. Evet, diğer zombi öldürme oyunlarında da craft mekaniği var ama hiçbirinde bu oyundaki kadar eğlenceli silahlar yapamıyorsun. Silahlar çok saçma ama kullanması çok keyifli. Mesela zombilerin kafasına takılan bir testere vardı. Zombinin kafasını kesiyordu direkt. Ya da ayıcık C4. Olay sadece silahlarda değil, bu oyunda araba da craft edebiliyorsunuz. Çeşitli araçları birleştirip farklı araçlar ortaya çıkarabiliyorsunuz. Mesela benim favorim bir kepçeyle bir çapırı birleştirmekti. Kullanımı aşırı keyifli. Aynı zamanda co-op oynama şansınız da var. Arkadaşımla geleyim hem sohbet edeyim hem de biraz zombi keseyim diyorsanız bence bu oyuna kesinlikle bakın. Çok da bir sistem istemiyor oyun, 2012 yılına ait. Geçelim finale. 1 numara L.A. Noire. GTA'nın polis versiyonu diyebiliriz. Oyunda cinayetleri çözmeye çalışıyoruz.
Aga cinayet var.
Kanıt topluyoruz. Elimizdeki kanıtlara bakarak katilin kim olduğunu bulmaya çalışıyoruz. NPC'lerin sorguluyoruz. Ve onların yüz ifadelerine bakarak doğru mu söylüyorlar, yalan mı söylüyorlar bunu anlamaya çalışıyoruz. Eğer sorgulamayı doğru yapamazsanız yanlış kişiyi tutuklamanız mümkün. Bunların yanında çeşitli küçük olayları da yan görev olarak yapabiliyoruz. Örneğin bir rehin alma vakası yaşanabiliyor ve gidip rehineyi kurtarabiliyoruz. Bu tarz oyunlar ilginizi çekiyorsa oynamanızı tavsiye ederim. Ve eğer İngilizceniz iyi değilse Türkçe yama kullanın. İyi oyunlar. Benden bu videoluk bu kadar. Umarım kendinize tatilde oynayacak bir oyun bulabilmişsinizdir. Bulamadıysanız haftaya bir video daha yapacağım. Farklı bir konsepte. Takipte kalmayı lütfen unutmayın ve video hoşunuza gittiyse beğenip bana destek olup kanalıma dilerseniz abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.